Teşekkür ediyorum. Sizin de vurguladığınız gibi Türkiye artık yeni bir döneme doğru giriyor. Az önce e, Sağlık Bakanı Sayın Fahrettin Koca'nın da açıkladığı bilgiler üzerine e, koronavirüsün kitlesel bir yayılım sergilediğini, İstanbul, İzmir, Bursa gibi e, yayılımın yoğun olduğu kentlerin, kentlerin yanı sıra Anadolu'da da yoğun bir şekilde yayıldığını vurguladı. Dün de Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan Bakanlar Kurulu toplantısının ardından bir takım kısıtlamaları yirmi bir Kasım itibariyle hayata geçireceklerini açıkladı. İşte bunların en etkili olduğu noktalardan birisindeyiz. Lokantacılar ve pastacılar, kafeler, kıraathaneler çok yoğun bir şekilde etkilenecekler diye vurgulayalım ve şu bilgiyi de hemen hatırlatalım. yirmi bir Kasım itibariyle sabah yirmi bir Kasım'dan sonra akşam saat sekizden sonra, yani yirmi iki Kasım'dan sonra tarihi belirsiz bir şekilde sabah saat onla akşam sekiz arasında lokantalar, pastane, pastaneler sadece paket servis, gel al yöntemiyle ve paket servis çalışmasını yapabilecekler. Cumartesi, pazar günleri ise kapalı kalacaklar. Biz şimdi konuyu bir yetkiliyle değerlendireceğiz. Sayın Aykut Yenice, Türkiye Lokantacılar ve Pastacılar Federasyonu Genel Başkanı. Efendim buyurun, hoş geldiniz yayınımıza.
Buyurun. Hoş bulduk, teşekkür ediyorum.
İkinci kez böyle bir şeyi yaşıyorsunuz lokantacılar ve pastacılar olarak.
Evet.
Ne diyeceksiniz? Nasıl olacak süreç, nasıl işleyecek? İlk tepkiler nasıl geldi size esnaftan?
Öncelikle daha rahat konuşabilmem adına müsaadenizle şunu çıkarabilir miyim?
Tabii ben benim maskem var, çıkarabilirsiniz, daha rahat edersiniz.
Teşekkür ederim. Çok mersi. Öncelikle tabii bize bu fırsatı verdiğiniz için çok teşekkür ediyorum Ulusal Kanal ailesine. Her şeyden önce konu sağlık olunca, insan olunca yapacak hiçbir şey yok. Şu anda hastanelerde bu konuda tedavi olan ve rahmetli olanlara rahmet diliyoruz. Tedavi olanlara geçmiş olsun diyoruz. İnsan sağlığı her şeyden çok daha önemli. Ancak işin bu sağlık yönünün dışında bir de sosyal ve ekonomik yönüne bakmanız gerekirse bizim de işletmelerimizin bu kapatma süreciyle, daha doğrusu paket servisine dönme süreciyle çok ciddi anlamda bir takım sıkıntılar yaşayacağını bugünden söylemek için kahin olmaya gerekmiyor. Niçin? Biliyorsunuz Mart ayında on Mart itibariyle ilk pandemi rastlandığında on sekiz Mart günü İçişleri Bakanlığı genelgesiyle bizim iş yerlerimiz uzun bir süre kapalı kaldı. Zaten bu kapalı kalma sürecinde çok ciddi anlamda Türk mutfağına karşı, sektörümüze karşı bir güven kaybı başladı. Ancak her ne kadar yapılan yayınlardan ve e, söylemlerden yiyecekten ve içecekten bulaşın geçmediği söylense de maalesef son dönemlerde özellikle de toplu alanlarda kış süreci gelmesiyle birlikte salgının artmasıyla, dünyada artmasıyla birlikte ülkemizde de e, karşı konulamaz bir noktaya geldi. Tabii burada üzücü olan bir tek şey var. A V M'ler, berberler, kuaförler, her yer açık. Uçaklarda insanlar üst üste uçuyor. Toplu taşıma araçlarında insanlar birbirleri üst üste geçiyor. Sanki bir tek bulaşın sebebi lokantacı ve buna benzer pastane, bar, birhane, kafeterya, restoranlarmış gibi sadece bu sürecin bizler için uygulanması ve işletilmesi dün akşamdan beri ciddi anlamda canımızı yaktı. Niçin yaktı? Zaten biliyorsunuz biz bu süreçte, geçtiğimiz süreçte çok ciddi anlamda sıkıntılarla karşı karşıya kalmıştık. Bakın bugün ülkenin en çok aş, iş, istihdam üreten ve ülke ekonomisine çok ciddi anlamda gayrimilli safi hasılaya ciddi katkısı olan bir sektörün temsilcileriyiz. Yalnız işletmelerimiz olarak değerlendirmeyin. Bizim dünya kadar tedarikçimiz var ve dünya kadar iş yerlerimizde çalışan insanlarımız var. Şimdi paket servisine girdiğiniz zaman şu anda bu mekanda yirmi iki tane insan çalışıyor. Ben bu yirmi iki tane insanın yirmisini istihdam etmek gibi bir lükse sahip değilim. Ancak işçi çıkarma yasağı var. Tabii ki kimseyi işten çıkarmayacağım. Ancak ciddi anlamda alınan tedbirlere saygılıyım. Ama ciddi anlamda sektörümün ayakta kalabilmesi için devletimin çok acil bir şekilde bizlerle masaya oturup ciddi anlamda ekonomik tedbirler dahilinde bize yol göstermesi ve bu tedbirleri bize mutlaka bir şekilde karşılıklı anlaşarak sigorta mı ertelenecek, vergiler mi ertelenecek, dükkan kiralarına bir çözüm mü getirilecek, efendim işçilerimize çalışma, kısa çalışma ödeneğinden faydalanmaları mı sağlanacak? Bunların hepsinin gözden geçirilip ciddi şekilde uygulanması lazım. Yoksa bu kapatma, daha doğrusu bu paket servisine geçme süreciyle bizim sektörümüzün ayakta kalması mümkün değil. Niçin değil? Takdir edersiniz ki bu dükkan, bu işletmenin kendine has bir işletmesi şeyi var, kapasitesi var. Paket servisine girdiğiniz zaman kim gelecek sizden paket alacak? Zaten kapatma dediğiniz zaman işte temin de söylediğim gibi insanlarda bir özgüven kaybı oldu. Yiyeceğe içeceğe karşı bir özgüven oldu. Sonra bizim mallarımız öyle buzdolabı, çamaşır makinesi, masa sandalye değil ki bugün olmadı yarın satalım, öbür gün olmadı. Bu döneri taktığınız zaman, bu yemeği yaptığınız zaman bunu mutlak satmak zorundasınız. Bunu satmanız için de müşteriyle karşılıklı e, e, iştigal etmeniz lazım. Paket servisine dediğiniz zaman ev yemeği yapan lokantalarımız, restoranlarımız ne olacak? Akşam işletmelerimizde bugün bugün yaşadığımız kentin kordonunu siz ne yapacaksınız? O büyük işletmelerin o büyük kiralarını nasıl ödeyeceksiniz? Ankara'nın Çankaya'sındaki o restoranları nasıl çalıştıracaksınız? İstanbul'un Boğazı'ndaki karşılıklı Ataköy'deki, Yeniköy'deki o lüks restoranları, onlarca insanı barındıran işletmeleri nasıl ayakta tutacaksınız?
Sizin talebiniz ne? Hükümet bunları düşünmeli dediniz ya. Sizce lokanta ve pastacılar için düşünmeli diyorsunuz ya.
Düşünmeli demiyorum, düşünmeli diyorum, acele. Evet.
Hangi talepleri e, siz istiyorsunuz?
E tabii yani bir işletmenin ekonomik girdileri azalıyorsa ekonomik girdiler karşısında ona da bir şeyler sağlanması lazım. Bunun en başta bizim işletmelerimizin çok ciddi kira yükleri var. Kiralarımızın mutlaka bir şekilde ötelenmesi lazım. Sigorta ve vergilerimizin, bakın bize kredi vererek bizim sorunlarımızı çözemezsiniz. Ciddi anlamda bize karşılıklı bir takım hibelerde bulunmanız lazım. Artı vergi ve sigortaları bu şekilde erteleyerek bir yere gelemezsiniz. Zaten biriken vergi ve sigorta borçlarımız var. Borcun üstüne borç yükleyerek bu insanları ayağa kaldırmamız mümkün değil. Çünkü bakın anayasada bile, anayasada bile esnafın tarifi şu şekilde geçer.
Kısıtlı sermayesiyle çalışan ve çalıştıran, e, dolayısıyla kısıtlı sermayesi olan insanların bu kısıtlamalarla iyice kısıtlandığını düşünürseniz bunların altından kalkmamız için çok ciddi anlamda tedbirlere ihtiyaç var. Şimdi bakın bugün fabrikalarda onlarca binlerce insan yan yana çalışıyor. E, yani bizim masalarımız, sandalyelerimiz, sokakta bakın şu anda görüyorsunuz dünya kadar çenesinin altında maskesi olmayan insan var. Elinde sigarayla gezen insanlar var. Yani biz ne yaptık ki? Ne sebep olduk? Kaç tane lokantacı koronavirüsten öldü? Kaç tane lokantadan insana bulaştı? Bunun bir şeyi var mı?
Sizin elinizde böyle bir istatistik var mı? Mesela bir lokantacı esnaf e, üyeniz
Ben hiç duymadım. Ben Türkiye'de yüz dört odasıyla yüz dört odasıyla yüz bin üzerinde üyesi olan dev bir kamu kurumu niteliğindeki bir sektörün temsilcisiyim. Fakat ben hiç kimse koronadan bugüne kadar ölen ne bir oda başkanım, ne bir yöneticim Allah korusun, ne de bir işletmeci duymadım. Zaten biz kendimizi korumak zorundayız. Bakın bütün arkadaşlarımız maskeli, her türlü tedbiri alıyoruz. Bütün masalarda dezenfektasyonlar var. İçeri giren insanlara kolonyasından ateş ölçerine kadar her şeyi yapıyoruz. En çok denetlenen işlemler biziz. Biz denetlendik bu süreçte. Sokaktaki insanlar ellerinde sigaralarla dolaşıyorlar, içki şişeleriyle dolaşıyorlar. Efendim kordonda akşam insanlar çimlere yayılıyorlar. Onlara hiçbir şey yok. Her türlü tedbiri almış Tarım Bakanlığı tarafından, polis tarafından, zabıta tarafından sabah akşam denetlenen biz insanlar sanki bu virüsün temsilcisiymiş gibi biz muhatap olduk. Günah keçisi biz miyiz? Zaten kıraathaneciler aylardır, günlerdir kapalı. İnsanların adımı zaten perişan vaziyette. Sonra bir de bakın süre yok. Ne zaman olacak? Yani ben şimdi yirmi iki tane insan çalıştırıyorum. Bu yirmi iki insanın yirmisi bana cuma günü saat yirmiden sonra yaramıyor. Peki ben bu yirmi insanı ne yapacağım? Bunlar benim canlarım, arkadaşlarım, dostlarım, ekmek yememe sebep olan insanlar. Bunların hepsinin çoluğu çocuğu var. Yani ben yaptım olduğuyla bu işler olmuyor. Devletimizden ricamız çok acil bir şekilde. Bakın çok acil bir şekilde bizleri muhatap alıp bizlerle birlikte üst kuruluşlarımızla birlikte bir araya gelip ciddi anlamda ekonomi, biz tabii ki saygılıyız. İnsanın söz konusu olduğu yerde hiçbir şeye itirazımız yok.
muhatap alınmadığınızı mı düşünüyorsunuz? Yani geçen on, on Mart süreci vardı.
E, muhat-
Mart'tan bu yana
Bakın ben o günlerden beri, ben o günlerden beri bir çağrıda bulunuyorum. Bu pandemi gıda sektörüyle ilgili çok ciddi anlamda önlemlerin alınması gereken bir miladın başlangıcıydı. Mart ayından bugüne ne yapıldı? Hiçbir şey yapılmadı denetimin dışında. Denetlenmeli. Sokakta kayıt dışı dünya kadar esnaf var. Ülkede etin elli lira altmış lira olduğu bir yerde hala üç liraya beş liraya et yemeği satan insanlar var. Yani şimdi bu insanlar veyahut da ne bileyim televizyonlarda iki tane adam gayri ciddi iş yapıyor. Çiğ köfteci dükkanının altında pavyon çalıştırıyor. Veya sosyetenin lüks çocukları kendilerine yalılarda partiler düzenliyor. İçki alemleri yapıyor. Dükkanlar kapatıyorlar. Biz miyiz bunların sorumlusu? Şimdi bu insanlar bunu yaptı diye bütün insanları zan altında bırakmak veya bütün insanları sanki bu sektörden Bu, bu mantık olarak insan şunu düşünüyor. Sokaktaki insan şunu, ha demek ki restoranlar, lokantalar kapanıyorsa demek ki en çok bulaş burada. E zaten insanlar korkuyor. Niye girsin buraya bu insan? Niye buradan paket alsın? Önce bunları anlatmak lazım insanlara. Bu işin sosyal bir tarafı var. Sosyal tarafında bu kararlar alınmadan biz, bilim kurulu üyelerine saygılıyım. Bakın günlerdir, günlerdir bir bilim kurulu üyesi, profesörümüz günlerdir televizyonlarda her çıktığı yerde restoranlar, kafeteryalar, restoranlar, kafeteryalar. Ya hocam restoranlar, kafeteryalar diyorsun da resmi bir veriyle ya bir günden bir güne beni çağırdın mı? Bir günden bir güne beni çağırdınız mı? Dediniz mi ya restoranlar, kafeteryalarda şu problem var. Masaları kaldırın. Kaldırdık. Ha yanlış yapan insanlar mı var? Çok basit. Devletin ceza ve uygulaması var. Denetim yapıyor. Denetim yapan insanı kapat. Benim de her üyem dört dörtlüktür, on numaradır demiyorum. Yanlış yapan insan tabii ki cezalandırılsın. Ama bir insan, üç insan, beş insan, on insan yaptı diye her kentin sokağında, caddelerinde, bulvarında, sokak arasında olan tek esnafıyız biz. yirmi dört saat ışığı sönmeyen insanlarız biz.
Efendim siz Mart ayında da kapandınız. E, kademeli olarak kapanmaya doğru gittiniz. Zor dönemler yaşandı.
Evet.
Devlet ise size yirmi beş bin liralık bir kredi e, imkanı tanımıştı.
Evet.
Bundan faydalandınız mı? Bunların ödemeleri ne zaman başlayacak?
Hah, çok güzel. Bakın yirmi beş bin lira kredi gel, verildi. onuncu ayda ödemeleri başladı. E onuncu ayda daha geçen ay. E şimdi adam yirmi beş bin liraya aldığı krediyi daha ödemeden kapanmış dükkanı, gelirleri düşmüş bir insan bu kredinin taksitlerini nasıl ödeyecek? İki, çok güzel bir şey söylediniz. Mesela Mart ayında kapanan bir işletmelerimiz var, birhanelerimiz. Mart ayından beri bu adamlar on aydır kapalı, on aydır. Şimdi bu insanlara ne yapıldı? Hiçbir şey yapılmadı. Çaresizce bırakıldı. Kimse de bir şey yapmıyor. Hiç kimse bir şey demedi. Bir şekilde dükkanları desteklenmedi, kiraları ödenmedi, vergileri bilmemleri, sigortaları ötelenmedi. Şimdi baktığınız zaman da bu şekilde tamam ki tabii ki devletin yalnız sorunu biz değiliz. Devlet ekonomisini de sadece temel prensipleri doğrultusunda ayakta kalması gereken sektörü biz değiliz. Ama biz çok önemli bir sektörüz. Yaşadığımız kentlerin kent kimliğine katkı koyan insanlarız. Bu bulvarlardayız. Bu dükkanların en pahalı dükkanları çalıştıran insanlar bizleriz. Bizleri kapatırken bir takım tedbirlerle bize de bir takım şeyler vererek bizim mutlaka üzerimizdeki psikolojik baskıyı da en azından almanız lazım. Sokaktaki insanlara bu bulaşın sadece bizim sektörümden olmadığına dair bir takım temel programlar yapmanız lazım. Televizyona çıkıp restoranlarda şöyle toplu akşam, e, A V M'ler niye açık? Uçaklarda niye insanlar üç koltuk uçuyor da benim üç koltuğumun arasında bir tane koltuk boş? Uçaklarda gidiyorsunuz, üç tane insan sırt sırta gidiyorsunuz. E, toplu taşıma araçlarında metrolar çalışıyor. Bugün İstanbul'dan manzaralar var, fotoğraflar var, insanlar üst üste. E bunlar her şey duracak. Bir tek restoran ve kaf- şeyler, kafeteryalar ve kıraathaneler kapanacak.
Efendim çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Rica ederim.
Umarım en kısa sürede bu e, koronavirüs virüsü atlatırız Türkiye olarak ve sağlıklı günlere kavuşuruz.
Evet. Ben, ben, ben çok teşekkür ediyorum.
Esnafımız da sağlıklı ve hayırlı işler yapar.
Son cümle. Esnaf dostu olduğuna inandığımız Sayın Cumhurbaşkanım ve hükümetimizin yetkililerine bu konuda bize en kısa zamanda Ciddi anlamda tedbirleri, tedbirlerimize uyacağımız tedbirlere destek olacak noktalarda da bize yardımcı olacaklarına inanıyorum. Ben de sizlere bu fırsatı bize verdiğiniz için teşekkür ediyorum. Herkese sağlıklı günler diliyorum.
Çok sağ olun efendim. Evet. Teşekkür ederim. Evet, Yeşim Er Yılmaz, yirmi bir Kasım gününden itibaren Türkiye lokantacılar, Türkiye'de lokantacılar, pastalar, kafeler, kafeteryalar, kıraathaneler yeni bir döneme girecek ve bu dönem itibariyle de hafta işleri sadece saat on ile akşam sekiz arasında, sabah on, akşam sekiz arasında çalışacaklar. Ancak müşteri kabul etmeyecekler. Yalnız gelen yurttaşlar gel al, yani paket servisleri alacaklar, evlerine götürecekler, iş yerlerine götürecekler ya da e, paket servislerle esnafın hizmet vermeye devam etmesi bekleniyor. Az önce de Türkiye Lokantacılar ve Pastacılar Federasyonu Genel Başkanı Sayın Aykut Yenice e, zor bir dönemi esnafın beklediğini vurguladı ve bu zor dönemi e, devletçe milletçe ortaklaşa atlatmak için, zararı en aza indirmek için e, taleplerini e, sıraladı. Yine yeni bir konukla karşınızda olacağız. Esnafın, yani lokanta esnafının derdi açıkçası şu an için büyük, çünkü ateş şu an buraya düştü. Umarım bu ateş, yani koronavirüs en kısa sürede çözülür. Söz yeniden sizde.